Kazakistan hakkında bilgiler. birinci. Kazakistan resmi dilleri Kazakça, Rusçadır. ikinci. Kazakistan nüfusu on dokuz milyondur. üçüncü. Kazakistan para birimi Kazakistan tengesidir. dördüncü. Avrupa'yı Asya'dan ayıran hat olarak kabul edilen Ural Nehri'nin her iki yakasına uzandığı için Kazakistan, iki kıtada toprakları olup, diğeri Azerbaycan, dünyada denize kıyısı olmayan kıtalar arası ülkelerden biridir. beşinci. Kazakistan, bol miktarda erişilebilir mineral ve fosil yakıt kaynaklarına sahiptir. Petrol, doğalgaz ve maden çıkarımlarının geliştirilmesi, bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana Kazakistan'da kırk milyar doları aşan yabancı yatırımın çoğunu çekmiştir. altıncı. Kazakistan'da pek çok nadir ve nesli tükenmekte olan bitki ve hayvanlar için güvenli sığınak sağlayan on doğa rezervi ve on milli park bulunmaktadır. yedinci. Kazakistan ordusunun çoğu Sovyet Silahlı Kuvvetleri'nin Türkistan askeri bölgesinden miras kaldı. Videolarımızın devamı için takip edelim ve abone olalım. Sıradaki ülke ne olsun istersiniz yorumlara yazın.